Çalışanların ve emeklilerin sorunlarının tüm paydaşlar tarafından masaya yatırıldığı Çalışma Meclisi beş yıl aradan sonra yeniden toplandı. Çalışanlar ve emekliler için çok önemli düzenlemeler hayata geçirildi. Bununla beraber milyonlarca çalışanın hakları genişledi. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam eden Bağkurlu esnafın emekli maaşındaki kesinti kaldırıldı. Büyük bir haksızlık önlenmiş oldu. Hem iş yerini çalıştıran hem de yanında işçi çalıştırıp vergi ve prim ödeyen esnafa yapılan bu haksız uygulama son buldu. Emekli maaşları artık tam ödeniyor. Emekli memurlar ikramiyelerini alırken otuz yıl üzeri hizmetleri paralara yansımıyordu. Bu haksızlık giderildi ve otuz yıldan fazla hizmeti olan emekli memurlara aradaki farklar güncellenerek ödendi. Pandemiyle hayatımıza giren uzaktan ve esnek çalışma modelleri yasal düzenleme ile güvence altına alındı. Uzaktan çalışanlar ile işlerine gelenlerin hakları eşitlendi. Yıllarca çalışanların maaşından kesilen konut edindirme yardımı paraları tek tek hesaplanarak güncellenip hak sahiplerine ödendi. Milyonlar paralarından umudu kesmiş iken hesaplarında bu ödemeleri gördü. Anneler iki çocuk için borçlanma yapabiliyorlar ve bu haktan Bağkurlu anneler yararlanamıyordu. Bağkurlu annelere doğum borçlanması hakkı getirilirken, çocuk sayısı da üçe çıkartıldı. Bugün bu karar sayesinde yüz binlerce anne emeklilik imkanına kavuşuyor.